Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, gece gece canım sıkıldı dedim, sizin için bir video çekeyim. Bu arada arkadaşlar e, konuya girmeden önce Skype adresimiz var. Skype adresimizden artık bize ulaşabilirsiniz. Hani sormak istediğiniz şeyleri Skype'ımızdan sorabilirsiniz. Skype'ımızı nereden bulabilirsiniz? Hakkında girdiğin zaman Skype'i çıkıyor. Ee, normalde şurada da çıkması lazım. Ama burada neden çıkmamış bilmiyorum. Hakkında girdiğin zaman Skype'i çıkıyor. Şurada da çıkacak. Ben onu ayarlayacağım. Tekrardan bakacağım. Hakkında girdiğimiz zaman e, Skype adresimizin linki var. Bize ulaşabilirsiniz. Oradan hani canlı destek alabilirsiniz. Ve ayrıca arkadaşlar konuya girmeden önce e, kanalımıza destek olmak için lütfen abone olalım ve videoların altına hani bir teşekkür videosu e, yorumu atalım veya bir beğenelim. Hani e, görüş ve önerilerinizi bize bildirirseniz mutlu olurum. Hani kanalımız yeni gelişmekte olan bir kanal. E, ve siz olmazsanız biz gelişemeyiz daha doğrusu. Hani hep olduğumuz yerde çekeriz ve artık insan hani bir zamandan sonra emeklerinin karşılığını alamadığı için vazgeçmeye başlar. Tabii ki. Neyse hemen konumuza geçiyorum arkadaşlar. Ome T V'ye girdiniz. Ome T V'de ban yediniz diyelim arkadaşlar. Hemen çok kısa bir yöntem. Daha önceki videomda da söylemiştim. Yine bir yöntemini koyacağım. Hemen yeni, yeni gizli bir pencere açıyoruz arkadaşlar. Gizli pencereden girdiğimiz zaman hop tekrar Ome T V'ye bağlanabiliyorsun. Buradan da ban yersiniz. Diğer söylediğim yöntemi yaparsınız. O biraz daha uzun bir yöntem ama ban yediğiniz zaman buradan girmek en mantıklısı. Ee, kısaca hani idareten buradan girin. Olmadı işte bir daha ban yediniz, Mozilla'dan girebilirsiniz. Yani her sunucudan ayrı ayrı ban yiyebilirsiniz. Bu ayrı bir özelliği vardır ve dediğim gibi hani baktınız iki tane de yediniz, üç tane yediniz. Şimdi diyorsunuz ki ben bunların hepsini birden kaldırayım. Hepsini birden kaldırayım dersen hemen kanalımdaki videolara tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen Ome T V'de e, engel ve ban kaldırma adlı videom var. Onu izleyerek e, komple banınızı kaldırabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımın altına bir yorum yapmayı unutmayın. Ee, teşekkürler. İyi günler.